Meğersem eski sevgilimmiş.
Yo, yaşlı değil. Aramızda 8 yaş var.
He, sen yaşlısın o zaman. Vay be. Adnan bırakmadı mı seni?
Nasıl?
Adnan bırakmadı mı seni?
Niye bıraksın?
Zamanında Ceyda'yı terk etmişti böyle bir şeyden dolayı.
Şu
Demek ki bu kadar.
Öyle bir şey değil.
an Adlit çok iyi gidiyor Melis.
Ceyda onunla beraberken aldattı.
Ki daha da böyle bir şey yoktu.
Adlit çok iyi gidiyor.
Beni hiç ilgilendirmiyor geçmiş
Ayrılamazlar.
Aa,
Demek ki Ceyda'yı
ilişkisi.
pardon, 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 pardon,
Didem kadar sevmemiş.
Beni hiç
pardon.
Para
ilgilendirmiyor.
Para kazanıyorsunuz değil mi?
kazanıyorlar, çok güzel. Çok güzel para kazanıyorlar.
Doğru. Adnan'ın para kazanmasını isterim de senin gibi bir insanın para kazanmasını isteyeceğimi pek sanmıyorum.
Ben para kazanmak için burada değilim ama.
Canım.
Anladın mı? Ben
Ben insanın
Hatlardan
burada bir şey
gözüne baktığımda
anlaşılıyor.
yaşıyorum.
ne olduğunu anlarım. Sen rahat ol.
Ben burada bir şey yaşıyorum. Senin arkadaşına da arkadaşına saygın yok ki senin.
Sen burada ne yaşıyorsun? Sen burada ne yaşıyorsun?
Senin kimseye saygın yok.
Geldin arkadaşımı kandırdın.
Gelişinden belli.
Sen kimsin de bana kimseye saygın yok diyorsun be?
Gelişinden... Yok geldin şurada yaptığın hareket ne?
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Burada yaptığın hareket ne? Burada yaptığın hareket ne?
Sana ne güzelim? Sana ne?
Daha tanımadan insanları yargılıyorsun.
Sana ne?
Biz de seni tanıyoruz.
Sana ne?
Bak hepimizin de seninle alakalı bir fikri var.
Bak diyorsun ki bak biz seni tanıyoruz diyorsun. Ben de ekrandan siz tanıyorum.
Evet.
Tanımadığım insanlara bir hareket yapmıyorum.
Tam. Tamam.
Bak benimle sakın laf dalaşına girme.
Sen ekrandan ne gördün de o kıza onu yapıyorsun? Bak lafları ben konuşuyorum senin yaptığın gibi.
Tamam mı?
Anlıyor musun?
Anladın mı? Sen benim yaptığım gibi konuşamazsın ki canım.
Gel
Ya.
bana neyi öğretiyorsun sen ya?
Hı, hadi.
Olur mu? Onun birçok şeyi hepimizden yüksek.
Sen kavga etmeyi biliyorsun.
Neyi?
Sen hayır. Ya sana ne oluyor ya?
Kategorisi.
Yandaş mı görünmeye çalışıyorsun?
Kategorisi. Canım alakası bile yok.
Ha?
Ben...
Melis'i yanıma alayım kafaları değil mi?
Ya ne diyorsun sen be?
Ya bırak geç ya.
Ben pardon ama Melis gelmeden önce...
Karşına almaktan korkuyorsun çünkü.
Ya Melis gelmeden önce ben burada ne yapıyordum? Yanınızda mı oturuyordum size?
Senin ne yapmaya çalıştığını herkes anladı.
Yanınızda mı oturuyordum sizin ben?
Tamam mı? Senin ne yapmaya çalıştığını herkes anladı.
Bırak be. Ben bir saat önce neysem şu anda oyum.
Ben de öyle Melis gibi olmazsam falan filan Melis seni taklit ediyor.
Ay kıyamam ya.
Ben bir saat önce senin yanında mıydım?
Ama iyi böyle izlemesi güzel oluyor.
Sen ne anlatıyorsun?
Göreceğiz.
Zaten.
Ama işte onu yapmaya çalışıyor olmuyor.
Aranız zaten bozuktu.
Göreceğiz.
Sevdim bu kızı ya.
Ya hayır, sanki 2 saat önce yanlarında oturuyormuşum gibi şu an yaptıkları muameleye bak. Ben az önce bir saat sonra sizin için ne düşünüyorsam gene aynısını düşünüyorum.
Evet burada başta konuşup bahçede başta konuşuyorsun. Gördük canım seni.
Sana mı soracağım?
Sen kinciysen ben ne yapayım?
Anladın mı?
Ben utanıyorum senin yanında durduğum için.
Ben mi ikinciyim?
Mesela.